Yeniköy Mahallesi şurası. Şurası. Mustafa de burası. Tamamen hiçbir bağı yok. Yani şeyle eee Karaca Mahallesi'yle Yeniköy Mahallesi'yle Mustafa Bey'in hiçbir toprak bağı da yok.
Fiiliyatta olanımız, e, sorunumuz e, bizlerin istediği ikametgahlarımızın olduğu, evlerimizin olduğu, işletmelerimiz oldu, kayıtlı olduğu yerden bizlerin kapı numaralarının verilmesini istiyoruz. Bizler bu konuda sorun yaşıyoruz. Efendim işte e, resmi kurumlara gittiğimizde bina Karacılar Mahallesi'nde, numara Muslu Bey'de. Ben olduğum yerde oy kullanamıyorum. Hiç olmadığım Muslu Bey köyünde benim evim, toprağım, arazim, hiçbir şeyim olmadığı halde bizler orada oy kullanmak zorunda bırakılıyoruz. Bu mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Tüm resmi kurumlara müracaat ettik ama bir türlü sonuç alamadık. Yargıya taşıyacağız. Hukuken hakkımızı sonuna kadar arkasındayız. Bu mücadelemizi hakkımızı alana kadar devam ettireceğiz.
Karacılar Mahallesi'nde yaşıyoruz. Evim burada. Evime ilk defa dedim evimin numarası yok. Numara almak için fen işlerine gittim. Fen işleri dedi ki bana dedi evin resmini çek. Tapusunu getir dedi. <coughs> Evet burada. Çektim, getirdim. Bana oradan işlem yaptılar. Bunu verdiler. Bunu dedi Karacılar muhtarına mühürlet gel dedi. Gittim Karacılar muhtarına, mühürlemedi. Sebep muhtar ben dedi siz dedi hep bir gelirseniz alırım. Yoksa dedi öyle tek tek almam dedi.
Şimdi benim burada evim var, burada yerim var. Ee, bu evimin numarası yok. Numaralarımız kapalı. Şimdi muhtar bu belgeyi onaylamıyor.